Birinci olarak ben bir bilgisayar mühendisi mezunuyum lisans olarak. Daha sonra yüksek lisans olarak da yönetim bilişim sistemlerini seçtim. Aslında buradaki seçiş gerçekten bilinçli bir seçişti ve hani bana kattığı katma değerleri ve faydaları gerçekten net bir şekilde görebiliyorum. Ki şu anda hepinizin de bunun farkında olmasını çok çok rica ediyorum. Ki yüksek lisansı bir öncesinde ben elektrik elektronik mühendisliğine başladım ama bunu yarıda bıraktım. Çünkü gerçekten bir bilgisayar mühendisine katacağı şey kendi bilimim haricinde çok fazla bir şey olmadığını gördüm. Ve yönetim bilişim sistemlerinde gerçekten olayın hem yönetim tarafı hem de yeni teknoloji adaptasyonu olduğu için gerçekten çok çok kıymetli. Ve bu konuda bulunduğunuz bölümün, bulunduğunuz konumun gerçekten faydası farkında olmanızı çok çok rica ederim. Geçmişime bakacak olursan üniversitede ben okurken 2 yıl boyunca bir startupta çalıştım ve üniversitenin güvenlik çözümlerini gerçekleştirdik. Daha sonra İş Bankası'nda bir yıl boyunca çalışıp daha sonra Microsoft'a geçtim ve Microsoft'un Orta Doğu Afrika ofisinde 4 yıl boyunca çalıştım. Ve 4 yıl boyunca neredeyse bütün Orta Doğu ülkelerine, aynı şekilde Afrika ülkelerine ziyarette bulundum ve oradaki pek çok firmaya birebir destek verdim. Özellikle Windows 8, 8.1, Xbox One uygulamalarına implementasyona direktman birebir ben sorumlu oldum. Şu anda da 7 aydır Türkiye ekibindeyim ve Türkiye ekibinde de yaptığım şey yeni çıkan teknolojilerin adaptasyonu. Windows 10, Office 365'in uygulama gelişmesi. Şu aralar cross platform development gerçekten revaçta. Bu cross platform geliştirmede Xamarin ve Apache Cordova gibi bir kere yazıp aslında Android, iOS ve Windows'ta uygulama çıkartabildiğiniz yöntemler mevcut. Ve bunlar üzerine direktman çeşitli çalışmalar yaptım. Hala da devam ediyorum. Dediğim gibi teknik içeriklere ihtiyacınız olursa yine Twitter adresinden paylaşabilirsiniz. Ama sizlere bahsetmek isteyeceğim bir noktaysa aslında en önemli nokta. Şu anda siz öğrenciyken inanılmaz bir vaktiniz ve inanılmaz bir odağınız var. Ve bunu gerçekten iyi değerlendirmenizi rica ediyorum sizlerden. Yani bu da gerçekten sizin elinizde olan ve sunumda da zaten tiyolarını vereceğim. Yani neler yapmanız gerektiği konusunda kendi tecrübelerimi paylaştığım bazı noktalar var. Özellikle lisans programında bitirme projemi ben gerçekten şey olarak rica ettim. Ben bunu bitirdikten sonra gerçek hayatta kullanılabilir ya da mümkünse farklı yerlerde bunları gösterebileceğim ve kendimi geliştirirken teknik kapabilitelerimi gösterip ben bunu yaptım diyebileceğim çeşitli referanslar yapmaya çalıştım. Örneğin Microsoft'a girerken ya da İş Bankası'na girerken benim CV'mde hiçbir tane referans kişi yoktu. Tamamen referanslarımda tamamen projelerim vardı. Onlarca proje, onlarca yarışma ve oradaki aldığım dereceler. Ve şu anda da sizlerden tek ricam bu. Yani şu anda ya hepinizde mesela şey gördüm biraz. Yani biz gerçekten MIS bölümünde gelecekte nereye gideceğimizden emin değiliz algısını algıladım. Ki gerçekten bundan çıkmanız lazım. Gerçekten mükemmel bir bölümde okuyorsunuz ki az sonra bahsedeceğim noktalarda da inanılmaz derecede avantajlarınız var. Aslında endüstri mühendisleri şu anda nasıl revaçtaysa yönetim bilişim sistemleri de aynı şekilde teknolojinin endüstri mühendisi diyebilirim. Ve bu konuda da gerçekten bunun farkında olun.
Ve dediğim gibi buradaki bitirme projemde Microsoft'un Imagine Cup yarışması adında bir tane yarışması vardı. Oraya katıldım ve Türkiye'deki 200'e yakın ekip arasından Türkiye birincisi oldum. Türkiye birincisi olup Polonya'ya giderek Türkiye'yi temsil etme hakkı kazandık. 130 ülke arasında. Ve gerçekten inanılmaz bir deneyimdi ve benim Microsoft hikayem de aslında böyle başladı. Daha sonra yüksek lisansı ben geçen sene tamamladım. Ve bunu çalışırken yaptım. Özellikle yurt dışı seyahatleri çokken yaptım. Ve şunu gerçekten gördüm. Ben bu bölümü gerçekten sevdiğim için okuyorum ve bana katma değer olduğu için okuduğumun farkındaydım ve bunu bilerek devam ettirdim. Özellikle bitirme tezimde şu aralar gerçekten herkesin ortak konusu olan Android'e, iOS'a, Windows'a uygulama yazmalıyım ama tek seferde nasıl yazmalıyım sorununun üzerine eğilerek bunun üzerine bir tez gerçekleştirdim. Tezin konusu da kurumsal firmalar için cross platform uygulama geliştirme stratejileri. Buradaki yaptığım şey ise dediğim gibi şu anda hala kullanıyorum. Müşterilerde kullanıyorum. Geçen ay Dubai'de bunun sunumunu yaptım. Ondan önce Bulgaristan'da pek çok yine Orta Doğu ülkesinde bunların sunumunu gerçekleştirdim. Aslında sizlere tavsiyem şu anda kaçıncı sınıftaysanız, projeleri alıyorsanız bu projeleri alıp bunu paylaşabileceğiniz, pek çok kişiye duyurabileceğiniz formatlarda yapın. Ve gerçekten gurur duyabileceğiniz, gerçekten size katma değer olacak şeyleri seçmeye çalışın. Bu sayfada biraz uzun durdum çünkü dediğim gibi yani sizler de bunun farkına vararak şu anda hangi dersi alıyorsanız, hangi konuyu alıyorsanız bu bilinçle almanız ve bu odaklı bir şekilde başka bir yerde paylaşabilecek, başka insanlara faydası olabilecek konseptlerde şeyler bulmaya çalışın. Bu arada elleri görebilir miyim? Kaç kişi şu anda 3. ve 4. sınıfta? Yarısı. Gayet güzel katılmışlar. Ve zaten hani buradaki sizlere tavsiyem genellikle hepinizin kariyerle ilgili pek çok sıkıntısı olacak veya pek çok soruları vardır. Hangi sektörü seçmeliyim, hangi alanı seçmeliyim? Ve birinci ve ikinci sınıftaki arkadaşlar için ise dediğim gibi bundan sonraki odakları neler olmalı, bunlar hakkında küçük tüyolar bahsedeceğim. Ama bundan önce yani Microsoft'la alakalı gerçekten çok az şeyden bahsedeceğim ve bu sanırım sonuncusu. DreamSpark ve BizSpark isimli iki tane programımız var. Özellikle sizler MIS öğrencileri olarak, teknik öğrenciler olarak DreamSpark adında bir programımız var. Burada Microsoft'un bütün yazılım geliştirme ürünlerini, bütün ürünlerini direktman ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir fırsat. Özellikle hepiniz Windows kullanıyorsanız ya da farklı versiyon Windows kullanıyorsanız Windows 10'u ücretsiz olarak geçebilirsiniz. Ya da Visual Studio, bütün geliştirme ortamlarını ücretsiz olarak alabilirsiniz. BizSpark'ta özellikle mezun olduktan sonra ya da mezun olmadan bir şirket kurarsanız sizin pek çok ihtiyacınız olacak. Örneğin bir server ihtiyacı veyahut da yazılım ihtiyacı, yazılım geliştirme araçları ihtiyacı. BizSpark'ta 3 yıl boyunca bütün Microsoft ürünlerini Office'de dahil, Windows'ta dahil, Visual Studio'da, SQL Server'da her şey dahil 3 yıl boyunca ücretsiz olarak kullanmanızı sağlıyor. Ve ayrıca aylık 10.000 dolara yakın serverda destek veren çeşitli fırsatlar var BizSpark Plus adında. Özellikle böyle bir BizSpark girişiminiz varsa, startup girişiminiz varsa kesinlikle bana e-mail atmanızı tavsiye ederim ki sunumun sonunda da e-mail adresimi tekrardan göstereceğim.
Bugünkü bahsedeceğim konuysa yani genellikle hepinizde şu sorular vardır ki gerçekten ben de aynısını yaşadım 3. sınıfta, 4. sınıfta. Kariyerimi ne tarafa doğru yönlendirmeliyim? Özellikle akademik alanda mı ilerlemeliyim yoksa özel sektörde mi ilerlemeliyim? Yoksa kamuya mı girmeliyim? Ya da bunları seçsem bile, belirlesem bile hangi teknoloji üzerine odaklanmam gerektiği ya da uzman olmam gerektiği konusunda çeşitli soru işaretlerim vardı. Ve eminim siz de pek çoğunuz bunu da yaşıyorsunuzdur. Ve bu konuda Microsoft'un hazırladığı bir tane sunum var. Daha doğrusu teknolojilerin haritası var. Bu teknoloji haritasında gördüğünüz gibi size dokunan, MIS, YBS'ye dokunan ve bilgisayar mühendisliğine dokunan ekrandaki grafiği görebiliyorsunuz. Çok çeşitli alanları var. Özellikle Big Data şu anda gerçekten popüler olan konulardan bir tanesi. Machine Learning yine aynı şekilde. Onun haricinde sosyal medya tarafları, mobil uygulama geliştirme tarafları, web uygulamaları, bulut platformu ve buna benzer pek çok alanı görebiliyorsunuz. Aslında zaten sizin yaşadığınız şu anda en büyük sıkıntı da bu diye tahmin ediyorum. Çok fazla teknoloji var. Hepsini takip etmeniz gerekiyor ve hangisini seçmelisiniz? Bu konuda genellikle bir kendimizi kaybedebiliyoruz veyahut da odağımız dağılabiliyor. Ve hepsinden öğrenmeye çalışırken belki de dediğim gibi bir uzmanlık alanı edinemiyoruz. Bu konuda da hani yapmamız gereken en önemli şey hani bu bilgileriniz olmakla birlikte hani hangi teknoloji ne işe yarar, bulut nedir ya da mobil uygulama nasıl geliştirilir ve buna benzer bilgileri aldıktan sonra bunları hayata geçirmek. Aslında buradaki size verebileceğim en büyük tavsiye hani gerçekten buradaki bilgi birikimlerini birer projeye dönüştürün. Veyahut da gerçekten bir araştırma konusu seçerek bunları gerçek hayatta kullanabileceğiniz yöntemlere doğru dönüştürün. Ki mesela ekranda gördüğünüz gibi bilgi ve birikimi noktalar halinde gördüğünüz gibi deneyim de bu noktaları birbiriyle birleştirmeniz ve size çok büyük bir resim olarak göstermeyi sağlıyor. Özellikle Steve Jobs'ın bir konuşması vardı. Hiç izlediniz mi bilmiyorum. Stay hungry, stay foolish diye. Aç kal, budala kal diye Türkçe'ye çevrilen bir konuşması var. İzlemediyseniz buradan çıkışta hatta aralarda kesinlikle izleyin derim. Çünkü orada gerçekten size bu tür deneyimleri, bu tür elde ettiğiniz bilgi birikimi ileriki hayatınızda, belki de bir sonraki işe girişinizde nasıl size katkı sağlayacağından bahsediyor. Ve aslında şu anda ileriye baktığımızda göremiyoruz ama geriye dönüp baktığınızda iyi ki ben bunu yapmışım veyahut da iyi ki bu deneyimi elde etmişim diyebiliyoruz. Ki zaten şu andaki hani en büyük açıklardan bir tanesi ise hani bilgi birikimi ve deneyim haricinde yaratıcılık. Mesela az önceki gördüğünüz noktalardan ekrandaki gibi farklı bir yapıda ortaya çıkartılabiliyor. Bu sadece bizim disiplinde değil, pek çok disiplinde yine aynı şekilde geçerli. Hani bir işi yapmak haricinde, bir işi öğrenmek haricinde bunu nasıl farklılaştırabilirsiniz ve kendi rakiplerinizden, kendi alanınızdaki, domaininizdeki farklı müşterilerden, farklı rakiplerden nasıl farklılaşacağınızı direktman ortaya çıkartacağım. Ve buradaki yani size en önemli tavsiyem, pek çoğumuz mükemmeliyetçiyiz ve hani hepimizde aynı sorun vardır. Ben bunu gerçekten mükemmel olmadan yayınlamayacağım ya da ben bunu gerçekten mükemmel olmadan insanlara duyurmayacağım, paylaşmayacağım gibi bir algı var. Bu hala bende de var, hepimizde var. Aslında bu mesela Facebook'un bir mottosu. Facebook diyor ki, Done is better than perfect. Yani mükemmel bir şey olmasını beklemeden hani yapılmış hali mükemmelden daha iyidir şeklinde ve gerçekten de öyle. Mesela kendi hayatınızı düşünün. Bir teknoloji çıkıyor veyahut da bir alanda bir şey yapıyorsunuz. Hani gayet güzel bir araştırma yaptınız ama bunu paylaşmıyorsunuz ki diyorsunuz ki ben bunu biraz daha mükemmel hale getirmeliyim. Yani günlük hayattan, çeşitli odak kaymalarından bunu gerçekleştiremiyoruz çoğu zaman ve günün sonunda da direktman ortaya bir şey çıkmıyor ve zaman geçtikten sonra da bunu paylaşmak istemiyoruz. Aslında hepimizin yaşadığı şu, gerçekten mükemmel işler yapabileceğimiz alanlar var ama biz kendi alanımızda takılıp bu alanları direktman keşfetmiyoruz. Hani az önceki gösterdiğim büyük bir harita vardı, teknoloji haritası. O teknoloji haritasında belki bize dokunabilecek, belki de gerçekten orada uzman olabileceğimiz çok mükemmel teknolojiler var. Ama biz genellikle neyi sevdiğimizi bilmediğimiz için denemeden de bilemiyoruz. Ve sizlere tavsiyem gerçekten hani bu teknoloji deneyip neyi sevdiğinizi bulmanız. Ve yani sizlere söyleyebileceğim en önemli paylaşımım bu olabilir. Özellikle de şu olacak, hepiniz mezun olacaksınız ve mezun olduktan sonraki yani hepimizin kariyer noktası bellidir. Hani bir teknoloji firmasına bir işe gireyim ya da kendi işimi başlatayım ya da ben bu konuda mesela akademik hayatta devam edeceğim diyebilirsiniz. Ama genellikle şunu karıştırmamanız gerekiyor. Gerçekten keyif aldığınız işi yaparsanız çalışmıyor olursunuz. Gerçekten hobinizi yapıyormuş gibi her gün güne mutlu uyanarak gidebilirsiniz. Mesela ben burada mesela hafta sonu buraya gelip burada bunları anlatabiliyorum ve gerçekten çok büyük keyif alıyorum. Ve sizlere de tavsiyem bunu deneye yanıla aslında neyi sevip neyi sevmediğinizi o projeler üzerinde çalışarak onlar üzerine direktman görebileceksiniz. Ve asla kesinlikle şundan da korkmayın. Hata yaptım, başarısız oldum. Aslında başarısızlıklar size bir yol çizecek. Yani siz bir başarısız olduğunuz zaman bir konuda bundan sonraki adımınızda neyi yapmamanız gerektiğini öğreneceksiniz. Bir söz var biliyorsunuz. Yani dene, yenil, tekrar dene, tekrar yenil, daha iyi dene, daha iyi yenil diye. Çünkü buradaki yaptığınız şey şu, gerçekten siz bu bilgi birikimi sayesinde belki bir sonraki işinizde o hataları yapmayacak, belki de oradaki edindiğiniz deneyimleri bir sonraki aşamaya getirebileceksiniz. Bu gerçekten çok çok kıymetli bir konu ve bunun üzerine odaklanmanızı tavsiye edeceğim. Bir diğer noktası hepinizin oynadığı, bildiği Angry Birds. Angry Birds'ı biliyorsunuzdur. Yani çok güzel bir oyun, hikayesi olarak, kurgu olarak, grafikleri olarak gerçekten çok güzel bir oyun. Ama bunun hikayesine baktığımız zaman Rovio isimli firma 3 kişi tarafından kuruluyor. Ve 3 kişi tarafından kurulup aslında onlarca, hatta 51 tane oyun ve daha da fazlası yapılıyor. Ve yapıldıktan sonra en sonunda gerçekten bir gelir elde edemiyorlar. Çünkü farklı bir şey yapmıyorlar. Ve bunu yapamadıkları için batıyorlar. Ve en sonunda diyorlar ki son bir paramız var ve bunun üzerine biz bir oyun yapalım. Eğer bu bizi kurtarırsa bunun üzerinden devam edelim. Ve yaptıkları şey ise şu, pek çok prototip çıkartıyorlar, pek çok fikir çıkartıyorlar ve en sonunda bir tanesine karar kılıyorlar. O da bizim oynadığımız, aslında bizim pek çok aşina olduğumuz Angry Birds.
Aslında sizin de aynı şekilde hikayeleriniz olacak. Yani pek çok deneyeceksiniz, belki başarılı olamayacaksınız. Belki ilk seferde bulacaksınız. Bu da umarım en güzel senaryo bu olur. Ama bundan yılmamanız gerekli ve buradan bir şeyler öğrenmeniz gerekli. Özellikle bildiğiniz gibi yani Angry Birds çok basit, hatta birkaç saatte yazılabilecek bir oyun. Pek çoğunuz belki denemişsinizdir, pek çoğunuz yazmışsınızdır. Hatta Apple'ın Swift'leri çıkarken bir tane developer'ın birisi birkaç saatte direktman Angry Birds'ü yazıp onun kodunu GitHub'da paylaşmıştı. Mesela buradaki çok basit bir fikir ama buradaki hikaye çok çok önemli. O konuda bir tane kitap okudum. Bunu kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Fortune Cookie Principle diye geçiyor. Bu özellikle yurt dışında Amerika'da çok meşhur olan Fortune Cookie, yani bir dilek kurabiyesini kırdığınız zaman içerisinden bir tane dilek çıkıyor. Mesela bir tanesi de öneri çıkıyor. İşte şu anda çok önemli bir şeyle karşılaşacaksın veyahut da iş hayatıyla, aşk hayatıyla ilgili şeyler çıkıyor. Ve mesela beğenmediğiniz zaman tekrar kırıp bir tane daha açıyorsunuz. Tekrar kırıp bir tane daha açıyorsunuz. Ve konu şu, aslında sizin orada aldığınız kurabiye ama hiçbir zaman kurabiyenin tadına bakmıyorsunuz. Ve ben mesela bir kere denemiştim kurabiyenin tadına ve gerçekten çok kötü bir tadı var. Ve tamamen yani buradaki olay hikayesi. Aslında siz orada kurabiye alıyorsunuz ama kurabiyeyi yemek için değil, içerisindeki hikaye için. Aslında size şu an burada anlatmak istediğim şey şu. Angry Birds'te olduğu gibi belki yönteminiz aynı olabilir. Belki yöntemlerinizin uygulaması aynı olabilir. Ama oradaki önemli olan hikaye, o hikayenin kurgusu, o hikayenin sunuşu. Ve bu yani sadece projelerinizde değil, iş hayatınızda ve bütün hayatınızda da bunları direktman sizlere tavsiye ediyorum uygulamanızı. Birkaç tane de örnek var yine aynı şekilde. Çok deniyorlar, değiştiriyorlar, batırıyorlar ve en sonunda doğru yolu buluyorlar. Mesela Airbnb yine bunlardan bir tanesi. Aynı şekilde Instagram'ın kuruluşu. Mesela Instagram bir hobi projesi olarak çıktığını biliyor muydunuz? Instagram'ın kurucusu aslında fotoğrafçılıkla çok ilgilenen birisi ve gerçekten çok büyük keyif alan birisi. Ve şunu diyor, ben fotoğraflarımı çok rahat bir şekilde paylaşıp insanlara duyurmak istiyorum. Aynı şekilde çevremdeki insanlar da çektikleri fotoğrafı hemen çeksinler ve etrafındakilerle paylaşsınlar ve ben böyle bir platform düşünüyorum diye gördüğünüz gibi 2007'lerde, 2000'lerin ortalarında direktman böyle bir şeye geçti. Ve yaptığı şey şuydu, prototipler çıkarttı, çalışırken bunu yaptı ve en sonunda bir yatırım alarak mesela bunu hayata geçirdi. Mesela sizler de yine aynı şekilde fikriniz varsa veyahut da uğraşmak istediğiniz bir alanda küçük küçük prototipler çıkartarak böyle projeleri, böyle fikirleri hayata da geçirebilirsiniz. Aslında bugün sizlere tavsiyem, özellikle yönetim bilişim sistemleri biraz arada kalmış bir bölüm gibi görünüyor. Hem teknik tarafı var, bilgisayar mühendisleri gibi kod da yazabilirsiniz. Ya da bilgisayar mühendislerinin ilgilendiği bütün alanlarla ilgilenebilirsiniz. Ya da işin yönetim tarafına odaklanıp yönetim tarafına da kayabilirsiniz. Bu tamamen sizin seçeceğiniz bir alan. Özellikle size tavsiyem şu, Farklı disiplinleri bularak bunları birleştirmek. Örneğin az önceki gördüğünüz gibi fotoğrafçılıkla teknolojiyi birleştirip böyle bir ürün çıkartmak. Ya da Uber gibi. Mesela taksicilik kavramını tamamen değiştiren bir yapı. Ya da Airbnb. Airbnb'de otelcilik kavramını tamamen değişti ve giderek de daha da fazla değişmeye devam ediyor. Bu ve bunun gibi pek çok örneği, bu ve bunun gibi pek çok yıkıcı girişimi direktman sizler yapabilirsiniz. Ve buradaki temel noktaysa farklı disiplinlere eğilip oradaki sorunları anlayıp o sorunlara çeşitli çözümler üretebilmek. Tabii genellikle bunu yapalım derken hepimiz yani bu durumda durabiliyoruz. Yani takım projeleri olalım, ekipleri oluşturalım. Ama genellikle yaşadığımız şey şu: yarın yaparız ya da şu anda okulum var ya da şu anda özel hayatım var, ona ilgilenmem lazım. Aslında buradaki sizlere tavsiyem şu: tek yapmanız gereken şey sadece ne yapmanız istediğini bulmak için böyle ekipler oluşturarak denemeniz ve yanılmanız. Diğer türlü gerçekten yani bir sene sonra, 5 sene sonra yine aynı soruları kafanızda yaşayacaksınız. Mesela şu anda yaşadığınız soruları birinci, ikinci sınıfta yaşıyorsanız mezun olunca, hatta mezun olduktan sonra yaşayacaksınız. Sizlere tavsiyem şu, dediğim gibi deneyerek, yanılarak en çok nereden keyif alıyorsunuz bunları bulmaya çalışın. Ve şunu da göreceksiniz, projeler yaparken bazen çok iyi gidecek, bazen de çok kötü gidecek. Ve buradaki yaşadığınız şeylerse aslında hayatın olağan parçalarından bir tanesi. İnişler olacak, çıkışlar olacak. Mesela ekranda gördüğünüz gibi kalp atışları gibi. Eğer iniş çıkış yoksa zaten yaşamıyorsunuz demektir. Ve zaten öğrenmiyorsunuz demektir. Bu konuda da dediğim gibi deneyerek, yanılarak daha fazla şeyler elde etmeye çalışmanızı çokça tavsiye ediyorum. Bir diğer konuysa genellikle teknoloji odaklı pek çok bölümde olduğu gibi sosyalleşmede biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yani şu ana kadar bütün anladıklarım sadece çalışın, sadece teknoloji edinin değil, hani gerçekten sosyo-kültürel olarak da kendinizi geliştirmeniz. Yani bu şu demek oluyor. Kendimiz yani sadece teknik anlamda ilerlerken insani anlamda, sosyal projelerde veyahut da çeşitli projelerde de ilerliyor olmanız. Ve mümkünse sizlere arkadaşlar tavsiyem şu. Hepiniz farklı farklı üniversitelerden geliyorsunuz. Farklı farklı yerlerden geliyorsunuz. Ve belki de farklı üniversitedeki insanları tanımak, onların ders işleyişi, onların hayata bakışı, onların olaylara karşı yorumlarını görmenin en iyi fırsatı şu an. Gidip onlar, herkes birbiriyle tanışmasını gerçekten tavsiye ediyorum. Gidin, tanışın, öğrenin neler yapıyorlar, neler düşünüyorlar ve bunları direktman hayata geçirmeye çalışın. Aslında yaşadığımız şey şu, Teknoloji dünyasında pek çoğumuz kayboluyoruz. Yani sosyal medyada ve diğer platformlarda. Ve aslında yani günün özetini hani son birkaç slaytla gösterip sizi sunumu sonlandırmak istiyorum. Özellikle geçtiğimiz günlerde bir kampanya başlatılmıştı. Yani sadece sosyal dünyada hayat yok. Özellikle kendinizi o dünyaya odaklanmakla birlikte, o dünyayı incelemekle birlikte gerçekten bir hayat olduğunu unutmamanız için bir kampanya başlatılmıştı. Application Store'da böyle bir hayat yok diye. Mesela gördüğünüz gibi çok küçük olaylar ama gerçekten çok büyük katma değer olan olaylar. Ve günlük hayattan da kopmamanızı ve bunları da yaşamanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Özellikle bana sorarsanız benim en büyük kişisel hobim ve kişisel tutkum diyeyim fotoğraf çekmek. Mesela ekranda gördüğünüz fotoğrafları dünyanın farklı yerlerinden çekerek bunları bir arada derleyip farklı yerlerde paylaşıyorum. Eğer bugün sorularınız olursa veya da teknik anlamda çeşitli detaylar isterseniz de bu konuları paylaştım. Blog adresim, Twitter adresim ve çeşitli kanallar mevcut. Direktman buralara giderek de direktman bana ulaşabilirsiniz, yaptığım şeylere ulaşabilirsiniz. Eğer fotoğrafını çekmek isterseniz de birkaç saniye ekranda tutuyor olacağım. Arkadaşlar buraya gelmek gerçekten benim için çok büyük bir onurdu. Buraya davet edilmek, sizlerin karşısına gelmek. Sizlerin dediğim gibi hani farklı bir ilden gelip yorgun bir halde, uykusuz bir halde buraya gelip dinlemenin ne demek olduğunu çok çok iyi biliyorum. O yüzden buna saygı gösterdiğiniz ve buraya gelip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve umarım her şey gönlünüzce olur.